Don't be afraid, I have loved you for a thousand years. I love you for a thousand more. All along I believed I would find you.
Herkese merhaba arkadaşlar. Videoya başlamadan önce kısa bir duyuru yapmak istiyorum. İsmini tam okuyamadığım L, L, Y, C, R, V, Y gibi bir adı olan bir kanal var arkadaşlar ve müzik videoları çekiyor. Hani çeşitli müzik videolarının Türkçeleri falan filan. O tarz videolar çekiyor ya da kolay okunuş falan. Arkadaşlar lütfen o kanalda abone olursanız sevinirim. İnşallah yorum yazar, ben de onun yorumunu sabitlerim arkadaşlar. Kolayca kanalına ulaşabilirsiniz. Ben e, onunla arkadaşlar zaten ben onu tanıtacağımı söylemiştim video başlarında. Neyse arkadaşlar, e, lütfen abone olun benim kanalıma aboneyseniz veya abone değilseniz. Neyse o zaman videoya geçelim. Evladım, evladım. Hu hu, duyamıyorum. Teyzeciğim sinemada bağırmasan olmaz mı? Hey yavrum, ne diyorsun? Bir şey demiyorum teyzeciğim. Hadi Lili, hadi yapabilirsin. O tuzaklardan kurtulabilirsin. Allah Allah, bu sinemada da herkes bağırıyor. Bu ne bağırıştır arkadaşım, filmi izleyemiyorum. Ay ay çok geç kaldım ay. Şşt, öndeki abi iki dakika tuvalete gittim de Lili öldü mü? Yok ölmedi ama Alex maalesef onu hapishaneye attı. Ne canım Lilim hapishanede mi şimdi? Olamaz. Ee, e, bayılmak üzereyim. Aa, ambulansı çağırın. yüz on iki. Ambulans geliyor. Abla abla bir şey yok, sakin olun. Teyze diyecektin sanırsam. Ne teyzesi kızım? Genceciyim ben, gencecik. on sekiz yaşıma daha yeni bastım. Kesin öyledir teyzeciğim. Bu Lili versus Alex filminden de çok para kazandım. Gelsin paracıklar. Bak kanka, ben bu Sineminiş sinemasını neden bu kadar çok seviyorum biliyor musun? Adamların para umurunda değil, anladın mı? Ben hiçbir zaman onlara gelsin paracıklar falan dediğini görmedim. Gelsin paracıklar, paracıklar, gelsin paracıklar. Aynen ya, çok duyarlı bir şirket. Ben o yüzden bu şirketi çok seviyorum. Lan kazık yedik, filmi yarıda kestiler. Evet arkadaşlar, filmimiz burada bitmiştir. Ayrıca ek hizmet için e, herkese beş yüz T L borç lazım. Çünkü bize beş yüz T L vermek zorundasınız. Nedeni yok. Hani para göz değildi lan bu şirket. Ben eve gidince bir yıldız vereceğim. Huh.
Eyvah, herkes ayaklanma çıkardı. Sinemada deprem oluyor. Olamaz böyle şey. Olamaz, olamaz. Kabullenmiyorum. Sinemaya gittiğime bin pişmanım. O nasıl sinemada öyle? Hem yarıda kestiler hem de filmin hikayesi anlatıldığı gibi değildi. Bir de altı yüz T L para ödemek zorunda kaldık. Nerede benim telefonum? Ben sıfır yıldız vereceğim ya da bir yıldız. Bir dakika, sıfır yıldız verilmiyor. Bir yıldız vereceğim. Eyvah! Her yerden bir yıldız geldi. Şirketi bak batıyor sanırım. Sanırsam şirketi batırdık. Yeah! Arkadaşlar video bitti ama ben size bir duyuru yapmak istiyorum. Artık miniş videolarım daha profesyonel olacak ve bu profesyonel olmayan son videom. Ee, arkadaşlar ve aynı zamanda yorumlarda sabitte de kanal vardır muhtemelen. Ee, başta söylediğim kanal. Neyse arkadaşlar, tatlı kalın. Bay bay.